Bakalım dayı neredesin?
Hadi bakayım.
Küfürsüz bir video olsun.
İnşallah canım.
Siktir git, küfürsüz yayın istiyorsan huzur evinden aç yayını amına koyayım.
Tövbe. Tövbe.
Ne alaka peki?
Huzurevi ne alaka?
Ben burada stres atmaya geliyorum. Küfür de ederim, dua da ederim.
Huzur evi ne alaka peki?
Sana ne amına koyayım.
Ha?
Evet, huzurevini ben anlayamadım.
Yarrağımın kafası.
Ama yok, küfürlerle baskı altındasın ama ne yani?
Amcık.
Huzur evi nedir? Anlat bakayım.
Huzur evi konuşamayan dayım gibi ihtiyarların birlikte bulunduğu bir organizasyondur.
Hadi anlat.
Noktalar.
Long girişgahı var.
Adamlar long'da bu arada.
Gösterme.
Allah Allah.
Short'a baksana. Last short geliyor. Last short geliyor.
Şu an bakamam.
Short guys, short.
Gösterme sokar.
Göstermiyorum dayı.
Sokara sokacaklara biri yok ya.
Aa, adam öldü amına.
Ben nerede öldüğümü bile bilmiyorum ya.
Garip kol. Aha.
Oğlum o ne biçim vuruyor ya?
Dayı boşluk ya tamamen.
Mercury.
Sokar at bombanı.
Aa, benim bombam var.
Attım bombayı, öldürdüm.
Şimdi izle.
Hiçbir yarrağımda olmadı.
Hiçbir şey yapamadım abi. Arabada. Biri de
Sağ köşe, sağ köşe. Double penetration. Rush guys.
Vursana.
double pick.
Lan götün oğlum.
Sayemde oyun kazandınız var ya.
Doğru.
Bombanın bilgisi çok işe yaradı ya.
Doğru.
Sayemde oyun kazandınız amına.
Aynen sayende ya.
Ben middeyim.
Dayı sen neredesin?
Ben de bir yerlerdeyim işte.
Yarrağımın başında.
Aa dayı ne diyor?
Seni var ya öldüreceğim. Seni öldüreceğim.
Ne diyor? Bunların B gelme ihtimali bence bu sefer yüksek. B, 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 B. Eyvah. Tehlikedeyim. Tehlikedeyim.
Sisin içinde adam var. Sisin içinde sis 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 smoke. Hepsi buradaymış, gördün mü?
Oo, ikisi de buradaymış.
Vay ipneler var.
İnfolar doğru, infolar doğru. Yalan söylemedin değil mi? Bilgin vardı yani.
<laughs> Gördüm lan, kolunun ucunu gördüm.
<laughs>
Ben de adamları vuramadım ama korkuttum.
Olsun olsun. Sen herkesi sokmuş pusmuşsun oraya.
Sokar.
Aferin sana.
Eyvah.
Oha amına koyayım.
Dayımın kafa sesi buraya kadar geldi.
Long düştü diyebilir miyim?
Long düşüş yaşadı ya.
Long'a gelme ihtimalleri yüksek değil mi?
Tabii canım.
Tabii. O yüzden long'u bıraktılar.
Upper'da adam var.
Long şu an için boş gibi. Ne diyorsunuz?
B'ye kim bakıyor o zaman? O zaman ben gideyim de B'ye bak.
Biriniz de B'ye gitsin ya.
Şu bomba short gelme.
Bunlar short'a entegre olabilir. Ben hemen short'tayım. Long geliyorlar.
Ne geliyor?
Long.
Aa, bir can.
Geçti mi bir?
Geçti.
Geçti rampa. Oraya dikkat et. Sokar.
O yüzden buraya döndüm. Tedirgin ettiler beni.
Sağ tarafta adam var.
Site'da kesin biri var. Ama lavuk göstermiyor.
Kesin kutu arkası var.
Bakacağız şimdi orası çocuğuna. Araba gösterdi.
Tamam.
Araba öldü.
Çözüme gidiyorum, çözüme gidiyorum.
Sokar sen otur.
Çözümdeyim.
Diğeri pitte öldü, tamam. Çok stratejik oynadık ya.
Güzel güzel.
Güzel oynadık bu arada. Güzeliz, güzeliz.
Şu oturma düzenimi bir bulsam var ya.
Oturmak ve oturmamak. Hayat bundan ibaret.
Oturamadım mı olmuyor ya bu oyun. Oturamadım mı olmuyor ya.
Oturamayanlar.
Oturamayanlar da bugün.
Oturamayanlar da Hasan. Hadi bakalım. Yani sikim klavye kayıyor ya. Bunu aman koyayım ya.
Senin de dertlerin bitmiyor be aslan.
Bitmiyor bitmiyor harbiden. Long var. Long var.
Info pek güvenilir gelmedi ya.
Daha girmedi longa falan ya. Bakıyor bizim çocuk. Short'a smoke kim attı lan?
Short var. Short başı var. Evet, short. Ananı sikeyim.
Eyvah.
AWP miydi adam? Sokar git AWP'sini alsana.
AWP mi ki?
Short coming.
Aa, harbiden AWP.
Tamam.
Short var lan.
Tamam ben short'tayım oğlum.
Bakayım.
Long'a niye bakmıyorsun? Purple.
Long'u bıraktı arkamdaki
Tamam,
Lower iniyor.
salak.
long bende. Long bende.
One lower. One short. Adam herkesin amına koydu ya.
Lower'daki hala duruyor. Bu arada. Short'a şey attılar. Mayın.
Short giriyor. Şu ağır short.
Dayı koruyabilecek mi? Dayı koru geliyorum. Dayı koru geliyorum.
Atladım. Bir tanesini öldürdüm, atladım vallahi.
Ben Hasan'a yardım dayım, vazgeçtim.
Girdi.
Bomba burada.
Adama gösterme.
Short'tan site'e girdi.
Site'dan sana atlar. Rampadan iniyor.
Bakayım.
Ay.
Ananı satayım. Oh.
Güzel.
Zamanı yok.
Aha B'de.
Siktir et BDS'de.
<laughs>
Bu oyunu nasıl kazandık hiç bilmiyorum ya.
Ben B'ye geçeyim o zaman.
Dayı sıfır kez ölmüşüm ya.
Helal lan kardeş.
Dayı kafasına atla bu. Herkes B'ye gitti. Böyle oyundan amına.
<laughs> Geldim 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 geldim. Destekçinim.
Burası temiz gibi daha.
B'ye flash ve smoke geldi.
Short olma ihtimali de var mı acaba ya? Dayı sen B'yi tutabiliyor musun? Durum nedir?
Vallahi her şeyi atıyorlar lavuklar buraya.
Valla.
Tutmaya çalışıyorum aynen. Yaktılar. İki tane smoke attılar. Flash geldi. Ama mid'e dikkat edin.
Mid rushladı bir tane. Dayı bomba short mid arası bir şey.
Şu an B'de kimse yok.
Bomba short'ta.
Döndüler evet short'a. Tamam. Dönüyorum ben de.
Şimdi ben onlara bir bomba atacağım dayı.
Short'a.
Bomba mid'de.
Lower, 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 lower. Lower'a girdi.
Sen görüyor musun? Lower'da değil mi? Short'a doğru koşuyorum o zaman. Boş çünkü.
Lower'a girdi.
Tamam.
Tamam girsin girsin, gösterme.
Dayı sen heh.
Güzel.
Niye göstermeyeyim amına?
B'yi bırakma diyecektim. O B'ye çıkardı.
<clears throat>
Dayısının güzeli.
Kayısı.
Doğdu. Hep uyandı. Kara cenge dolandı.
Kara cenge.
Ha.
Güzel.
Hayır Tesota.
Adam hile açmaya gitti.
Hayır, hayır, hayır. Takıntı yaparım. Takıntı yaparım. Öyle söyleme. Takıntı yaparım.
Sorma. Onu bana sorma.
Dayı onu izlerken hep aklıma sen geldin biliyor musun?
Neden?
Hareketleri, huyları hep sana benziyor amına.
Geliyor. Geliyor. It's coming, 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 coming. Long.
Neresi kaldı? Short mu long mu?
Nerede lan? İzle bak, bu vuruşum senin için.
Short mu long mu?
Kimi vurdun?
Gözüm görmüyor pitin içinde ya.
Ben short'tayım.
Uf. Harikayım ya.
Aa! İki tane direkten bakıyorlar Long'un direğinden. Şunun duruşu senin önüne atlayışına bak.
<laughs>
Look at this B guy.
Çek bir.
Bir kişi kalmış zaten amına koyayım.
Tek bir. Tek bir.
Adam double orada.
Gidiş alıyorum. Amına koy.
O şaka yaptılar sana.
Ne tezgahlandınız lan burada? Ha?
Wake up to reality.
Hile açıp geldi.
Reality. Ne geldi?
Hile açıp geldi.
Yakup mu geldi?
Ben B'ye geçiyorum. I go B.
Destekçinim dayı.
Var orta.
Var orta.
Short maybe. Joker elemanım, Joker elemanım.
Tamam kardeşim.
Oo.
Harikasınız. Harikasınız kardeşim. Ha?
Dayı sana kill vermiyor.
Yavşak, ben bıçak atacaktım adama ya.
Siktir git, ben çıktığımda tarıyordun amına koyayım.
Yo, ben seni gördüm koşa koşa geldiğini.
Dayı, dayı büyük yalancısın ya.
Ya defolun gidin.
Bıçak atacaktım diyor, daha tünel kapısından yeni çıkmış. Hadi uza.
Sana bıçak atacak.
Onunu satayım.
Adam öldü amına koyayım.
Ölümsüzlüğümüz bozuldu ya. Dayı nereye bakıyorsun? Adam 3 metre mi ya?
Bir arkasında adam var.
Lütfen.
Tunnel one. Short'tan geliyorlar. Mid çıktı. Tünel short. Short auto.
Dayı orayı tutarsan.
Sus be.
İki tane short çıkacak şimdi.
Dayım tutamaz ki.
Dayımın refleksi izle. Buraya zoom at. <laughs> Ha gayret.
Dayım duran adamları vurmaya çalışıyor. Aa.
Bombalandım.
One side.
One side. One long.
Seni nasıl vurdu lan o Laz?
Dayı ben kör olmuştum. Bir de mal gibi bomba atmaya çalışıyordum.
Körken bomba atma bir daha, tamam mı?
Tamam mı?
Ölüm getirir.
Sana bir şey vereceğim, kimseye verme, tamam mı?
Ah şakalara bak ya.
Hey. Oo, mit mit.
Niye herkes orta?
Upper. Niye olmasın ki dayı?
Otocu ipneye bak.
Oğlum otomatik almış. Urus çocuğu.
Eyvah. Büyük küfürler.
Kavat ya. Çok sinirlendim.
Ya siktir git ya. Double door.
Çok kötü penetre olduk ya. Ananı sat.
Aa nasıl vuramadım lan enayi. Aa siktir. <laughs> Aa. Git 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 git. Ah siktir. Çöp yap kendini şurada. Bunlar iyice tezgahçı oldu ha.
Dayı buradan çevirirlerse ne yaparsın?
Sandılar yıkıyordu ata cenge duyurdu.
Lole dönerim.
Anam.
Neyi düşürdün lan?
Sandalyemin ayağı düştü bir saniye arkadaşlar.
Adamın sandalyesinin ayağı düşüyor ya.
Sonra diyorsun ki bana bilgisayar al. Nasıl alayım? Ha?
Bir.
Niye herkes dışarıdan izliyor beyi? Ben bunu anlayamadım pek fazla.
Upper var.
Xbox. It's
Ey diyor.
Nasıl eğiliyor?
Değil mi?
Sen kal burada ya.
Tamam ben buradayım.
Up şey de var. Short.
Çok AWP var takımda ya. Short var. Aha dayım vuruyor. Dayım işlerinden geçiyor.
Arkaladım lavukları. Lower.
Dayım içlerinden geçiyor.
Lower. Lower.
Dayımın içinden geçiyorlar.
Ben burada duruyorum.
Sen orada dur aslan yeğenim.
Ben buradayım.
Arkalandılar.
Sandalyenin bacağı takıldığı an geleceğim.
Aferin.
Ah, taktım işte.
Ben B'ye gidiyorum.
Hay ananı sikeyim ya.
I go B.
Hay ananı sikeyim ya.
Sen Amazon'un bir garajda kurulduğu yalanını biliyor musun? İşte sen de kırık sandalyeyle iş yapıyorsun.
Ha. O sırada da sodam döküldü ya. Bugün oyun oynayamıyorum ki sürekli temizlik yapıyorum.
<laughs>
İş yapıyorum ben. <laughs> Long mu var? Long.
O ne lan?
Dayım kadın sesi duydu.
Çocuk sesi.
Dayı dur yapma. Silahımı nasıl attım ama?
Upper var.
Yardım edin, yardım edin. Allah rızası için.
Sen saklan, saklan orada, saklan. Gizle kendini, geliyorum, gizle kendini. Gizle kendini, geldim.
Ya kafamı buldular sonunda ya.
<laughs>
Nerede lavuk?
Tam da gelmişti.
Long'da dayı.
Tamam şimdi onu öldüreceğim.
Şimdi onu öldüreceğim.
Aa. O ara arkamdaki ses yaptı ya. AWP'yi alacak o. 86 yemiş ya Hasan. Ya Hasan.
<laughs> Dur dayı oynayacağım ya. Anasını satayım. Bir dahaki video oynayacağım dayı.
Tamam kardeşim.
Çok tadilat işi yaptım, odaklanamadım.
Mahcup, sen artık başlarda görmek istiyorum. Dayı, artık şu teçhizatı al ya, imha teçhizatını.
Ha. I go B. Tamam kardeşim.
Durum nedir dayı?
B'ye smoke'lar geldi. B.
Rahat ol. Maybe bir
Oğlum mid çıktı size geliyor. Mid çıktı size geliyor.
kontroldeyim dayı.
Midi koruyorsunuz mu?
Dayı sen ateş et, ateş et. Atımda kal, atımda kal dayı. Şimdi ben kolluyorum.
Oğlum mermim kalmadı lan.
Dayı sen atımda kal, atımda kal dayı, atımda kal.
Lower'dan çıkıyorlar. Lower'dan çıkıyorlar.
Tamam sus, kes sesini.
Amına
Dayım tutacak orayı.
Dayım tutuyor şu anda.
Mermim yok ya.
Bir daha. O
Ananı satayım geri zekalı 90 mermiyle benim. <laughs>
<laughs>
Tüneldeydi en son adam.
Tünelde o.
Dayı bomba burada, gelsene. Ananı satayım burada dayı, koş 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 koş. Koş.
Adam önünde. Ulan koşup niye duruyorsun?
Bombayı alıp kaçıyor. Sana oyun yapacak. Sana oyun yapacak.
Zaten sesi verdin.
Ya işimize karışmayın amına koduklarım ya.
Ya bu enayi ya. Bu enayi ya. Ya bunu at. Koşuyor duruyor. Sanki duymuyorlar bunu ya.
Sen amına korun bak Hasan.
Amına kodumun bir kalomunu ya.
Atsanıza şu adamı.
At lan. Adamsan atarsın lan. Adamsan, adamsan, adam.
F2 yemiş ya adam sana atarsın falan.
Adamsan.
Artist ne diyor? Yine kuru sıkılık başladı.
Ne namına koyacağım çocuk. Bekle.
Oyun başladığı gibi vurma, tamam mı?
Dayı dur oyunu kazanalım ya, boş yapma.
Oyun başladığı gibi vurma.
Şurada bir oyun kazanacağız 96 sene sonra.
Ben kimseyi vurmadım lan.
Ananı vur.
Vurmuş.
Mid'de de var.
Vurdum onu.
A clear, A clear. <laughs> Isn't.
Bu E'nin clear'lığı şaka mı ya?
Clear man.
E clear dedin, hepsi E'den çıktı. Nasıl olacak bu iş?
Takımın bir yere yönelmesi gerekiyordu. Ben takım için karar almak zorundaydım.
Sen de bataklığı mı seçtirdin? Tamam. Küçük sincapım küstü mü benle?
Dayı yerde USPS var, istersen al.
Küçük sincapım. Küçük sincapım. Smoke'a girdim, beni enayi öldüremedi ya salak enayi ya. <laughs>
Nasıl mola? Bunlar neyden bahsediyor? Ananı satayım.
Dayı vallahi arkamda adam var. İki tane adam var. Dur. Dur dur dur. Lan salaktı. İki tane adam geldi orada.
Şimdi olmaz.
Dayım oyunu sattı.
Sen sattın oğlum oyunu. Oyunun başından beri bana sıkıyorsun amına koyayım.
70 canını bıraktım dayı ben senin. Sen beni öldürdün. Aa.
Ananı satayım.
Kunduz oyunu. Tamam. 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 Çok güzel. Hadi. Evet. Aşağı düştü. <laughs>
Ananı siktim.
<laughs>
Hadi atsanıza beni ha. Adamsınız atsanıza. Hadi. Adamsanız atarsınız beni şu an. Nasıl ama? Can dayı? Şaka.
Siktir lan.
Tamam.
Eyvah.
Öl amına.
Two lower. Two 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 two.
Bu arada adamlar B'de kalabalık gibi ya.
İki lower var. Dayı solunda adam var, yanıyor.
Upper da vardır bence.
Sağında da var.
Check upper, check upper.
Tam sağında. Tam sağ. Heh, al.
O nasıl öyle bir şey oldu amına koyayım ya.
Lower'da adam var.
One lower tunnel.
2B var. Bir lower var.
Ananı satayım. Hayal gördüm az önce.
Nereye baktın demin harbiden?
Hayal gördüm. <laughs>
Ben masum takıldı falan sandım. Kolona diklendi demin ya. En son kutunun sağındaydı. Kutunun sağı. Artık yok. Aa, biri zoom açıyor sana.
Ananı satayım.
<laughs> Salak duran adam vuramadı.
Duran emmiyi vuramayan salak emmi. Adam var kutuda.
Geldi. Seni sikmeye geliyor.
Bir tane daha var orada. <coughs>
<laughs> İkisi de gelmiş amına koyayım.
Bunlar ne salak adam ya. Kutu oyunlarında vuramıyorlar. Ben de kutuda oynayacağım bu saatte. Ay, bir dahaki oyun LoL'e mi geçiyoruz şimdi?
Evet.
Cemre var mı?
Ara.
Ben ne arayacağım ya?
Cemre gelsin ya.
Lower'a flash'ını attım.
Mid, mid, rush, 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 guys, hey. A boş, A boş. İşte bu ya. Hak ettik, hak ettik. Oh yeah.
Yala.
Yeah.
Arayayım CDC'yi dur.